Videoya geçmeden önce Robocop'un benim ve benim gibi insanların nazarında nerede olduğunu anlatmak istiyorum. Benim gibi 94 ve 95'li kardeşlerimin yetiştiği bir filmdir Robocop. Aslında biz de yetişemedik ama bizim çocukluk dönemimizde filmleri hala korsan şekilde satılıyordu. Nadir olsa televizyonda da gösteriliyordu diyebiliriz. Tabii ki Robocop'a yetişmemiş kardeşlerim bu filmin bizim gibi çocukların üzerinde bıraktığı etkinin farkında değiller. Ama anlayacakları bir örnek vereceğim. Şöyle düşünün. Hepiniz aşağı yukarı Iron Man'e yetişmişsinizdir. İşte Iron Man'in Marvel'dan bağımsız çıktığı bir dönem düşünün. Daha Spider-Man falan patlamamış ya da yeni yeni bizim gündemimize girdiğini düşünün. Ama işin özü bizim için çok özel bir seriydi. Bana bir Robocop dediğinde aklıma CD'den de öncesi geliyor nedense. Bilmeyen kardeşlerim eskiden büyük kasetler olurdu. Hatta benim babamda da bir ton öyle kaset mevcuttu. O yüzden Robocop'un bu oyunu benim üzerimde ciddi nostaljik hisler barındırıyor. Yani tabii ki doğal olarak bu da incelemeye ister istemez yansıyacak. Robocop'un hikayesiyle ilgili kısa bir özet geçeyim ki konuya az çok vakıf olun. Robocop, Robocop'a dönüşmeden önce Alex Murphy adında bir polis. Murphy bir gün ortağı anne Lewis ile birlikte devriye atarken bir grup suçlunun peşine takılıyor. Clarence'in liderliğini yaptığı 5 kişilik bu çete Murphy ve ortağı Lewis'ten kaçmayı başarıp fabrika tarzı bir yere gidiyorlar. Ardından Murphy ve ortağı Clarence ve çetesinin aracını buluyorlar. Girişteyken desteğin gelmesini beklemeden içeri girme kararı alıyorlar. Ardından Murphy ve ortağı Lewis yollarını ayırıp iki ayrı yere gidiyorlar. Lakin Lewis karşılaştığı bir suçlu tarafından etkisiz hale getiriliyor. İşte olaylar tam da bundan sonra gelişiyor. Çünkü benim çocukluğumda görüp görebileceğim en vahşi sahne gerçekleşiyor. Ulan hatırlıyorum da hayatımın şokunu geçirmiştim ya. O dönem böyle bir gerçeklik, böyle bir vahşet olamazdı abi. Bak şimdi Murphy, Clarence ve 4 adamı tarafından tuzağa düşürülüyor, feci şekilde öldürülüyor. Ama nasıl? Önce Clarence pompalıyla elini sıkıp elini parçalıyordu. Ama o dönem için korkunç bir görsel şölen. Ardından Clarence tatmin olmayıp devamında Murphy'nin koluna sıkıp kolunu kopartıyordu. Tabi Clarence'in çetesi de boş durur mu? Onlar da gaza gelip başlıyorlar Murphy'yi taramaya. Tam o sırada Murphy'nin ortağı Lewis çitlerin arkasından bunu görüyor. Tabi bunun üstüne de adamların taramasına rağmen hala ölmemiş olan Murphy'ye son darbeyi de Clarence vuruyor. Clarence tamamdır bu kadarı yeter deyip Murphy'nin kafasına sıkıyor. O efsane sahneyi bir de siz izleyin dostlar. Hiç uzatmıyorum. Direkt videoyla sizi baş başa bırakıyorum.
Cops don't like me, so I don't like cops. Well, give the man a hand. He's all yours.
All right, look out! Turn around, man. Hey, pretty boy! Hey, over here!
I'm out of ammo.
Me too. Hey, Clarence, he's still alive.
Does it hurt? Does it hurt? Okay, fun's over. Okay, let's get out of here.
Neyse işte Robocop'un hikayesi de tam da bu noktada başlıyor. Omni Consumer Products adlı mega şirket, yani kısaltma ismiyle OCP, Murphy'nin cansız bedeninden beynini ve yüzünü alıp Cyborg kolluk kuvveti Robocop olarak yeniden canlandırıyor. Bu Robocop'un görevi de suçluları yakalamak. Yolu onu öldüren suçlularla kesişiyor falan filan derken işin özü bu arkadaşlar. Şimdi Robocop'un ana yapısını aşağı yukarı anladığınıza göre artık oyuna geçebiliriz dostlar. Evet, direkt sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Bu oyun çok güzel birader. Bak bu oyun var ya, tam da Robocop hayranları için yapılmış bir oyun. Buna en büyük kanıt ne biliyor musunuz? Oyunun başlayış şekli Alex Murphy olarak başına gelen şeylerle değil, direkt Robocop olduktan sonrasını anlatıyor. Robocop Rogue City'nin hikayesi ise işin özüne baktığında ikinci ve üçüncü filmlerin arasında geçiyor. Yani ilk filmde Robocop gidip Clarence ve çetesinin içinden geçiyordu ama bu oyunda bu hikayeyi görmeyeceksiniz. Bu olaylardan sonrasını göreceksiniz. Peşin peşin söyleyeyim. Ha, eğer oyunu oynamadan filmleri izlemeli miyim diye soracaksanız bence kesin izleyin. Oyundan daha çok zevk alacağınızı düşünüyorum açıkçası. Abi açıkçası oyunun hikayesini anlatmak istemiyorum. Kendiniz deneyimlemeniz şart çünkü. Evet, filmi anlattım ama oyundaki hikaye filmlerdeki göndermelerle kaynıyor o kadar. Yoksa hikaye olarak bağımsız bir şeyle karşılaşacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Oyun direkt açılışından itibaren Robocop'un havalı girişiyle başlıyor. Suçlular bir televizyon binasını basmış ve siz de onların icabına bakacaksınız. Oyunun ilk bölümü sırf Robocop'un o inanılmaz havalı karakterini size yansıtmak için yapılmış birader. Bir kere bu yılın en şaşırtıcı oyunlarından biri benim açımdan. Dümdüz baktığında sıradan bir oyun gibi diyorsun ama işte ilk adamı vurduktan sonra işlerin öyle olmadığı ortaya çıkıyor. Abi o nasıl bir vuruş hissidir ya? Bildiğin kan gövdeyi götürüyor. Filmdeki o vahşet dolu ölümlerin Aynısını burada da görüyorsunuz. Uzuv kopmaları, kafaların paramparça olması. Abi oyunda siper alma diye bir şey yok zaten. O nasıl ya demeyin. Bu tamamen stüdyonun kendisinin bilerek tercih ettiği bir şey olmuş. Çünkü Robocop çok güçlü bir zırha sahip olduğu için kurşunlar kolay kolay etki etmiyor. Tabi bu ölümsüz olduğunuz anlamına da gelmesin. Bir can barınız var ve 3 tane de can kitiniz. Can kitiniz biter gibi olduğunda zaten etrafta mutlaka can kitleri bulabiliyorsunuz. Abi aksiyon o kadar zevkli ki anlatamam. Aksiyon anında mermilerin etki etmediği neredeyse hiçbir şey yok. Duvara falan mermi mi geldi? Duvar falan paramparça oluyor. Etraftaki elektronik cihazlar herhangi bir şeye sıktığınızda direkt parçalanıyor. Heriflerin oyunda en çok özendikleri noktalardan biri de bu olmuş abi. Keza kaldı ki düşmanları yakalayıp fırlatmak da bir o kadar zevkli. Oyunda bunu kaç defa yaptım hatırlamıyorum bile. Adamı duvara fırlatıp kan fırlayışını görmek aşırı tatmin ediciydi birader. Keza yumruk da öyle. Adamı vurduğun zaman adamın böyle patates oluşunu görüp Robocop karşısındaki çaresizliğini fark ettiğinde inanılmaz keyif alıyorsun. Mükemmel ötesi yapmışlar abi. Ben bayıldım şahsen. Tabii ki oyunda arada sırada küçük küçük bug'lar, glitch'ler görüyorsun. Lakin abi bu oyunu Ubisoft gibi büyük bir firma yapmıyor. O yüzden bunları oyun anında gerçekten diyorum kafana takmıyorsun. Lakin ben her zaman diyorum abi, ne olursa olsun kimse tamamlanmamış bir oyunu satamaz. O yüzden buradan kesinlikle puan kıracağım. Gelelim yaratılan dünyaya. Abi bak, çok ciddi söylüyorum, tek kelimeyle muazzam. Benim bir huyum vardır abi. Eski filmlere çok fazla dadanırım. Sırf o eski şehirleri görmek için. Mesela Şener Şen, Kemal Sunal, Zeki Alasya, Metin Akpınar'ın filmlerini falan sık sık izlerim. Sebebi o eski İstanbul'u görmek için. Çünkü eski İstanbul'u görmek o kadar güzel hissettiriyor ki birader. Sadece Türk yapımlarını da değil üstelik. Yabancı yapımları da izlerim. Amerika'nın o eski tekinsiz sokaklarını görmek falan çok hoşuma gidiyor çünkü. Bak mesela o yüzden Art of Fighting'in ilk oyununu çok severim. Çünkü o eski Amerikan sokak serserilerini çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Örnek verecek olursam mesela Jack ile barda yaptığımız dövüş çok hoşuma gider. Tam o dönemin rockçı belalı tiplerini anımsatır bana. Ama en çok sevdiğim Mickey'di abi. Arka plandaki o tekinsiz Amerikan sokak hissiyatını çok iyi veriyordu çünkü. Sadece bunlar da değil arkadaşlar. Daha birçok örnek var böyle. En bilinenlerinden Final Fight örneğin. Amerikan filmlerinin yarattığı o sokak serserilerinin imajını mükemmel yansıtan bir oyundur benim nezdimde. İşte Robocop da bunu başarmış dostlar. Adamlar o 80'lerin tekinsiz Amerika sokaklarını o kadar iyi işlemiş ki oyunda anlatamam abi. Oyun bazı yerlerinde sizi şehre gönderiyor. O ikonik Robocop'un polis merkezinden çıkış sinematiğiyle birlikte. Ama nasıl efsane anlatamam. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne la? Ama öyle değil abi. Filmde bile onun altı çizilmişti. Bunu da oyunda görüyorsunuz ve bu çok havalıydı. Gelelim şehre. Adamlar şehri küçük yere açık dünya yapmış diyebiliriz aslında. Birkaç tane de yan görev koymuşlar küçüklü büyüklü. Ama benim takıldığım ana nokta Robocop evreninin çok güzel yansıtılmış olması. Hele karakol var ya, Mükemmeldi abi. Mükemmel. Yani bu kadar birebir yapılması beni inanılmaz şaşırttı açıkçası. Zaten eğer Robocop hayranıysanız karakolda bir sohbet duydunuz mu kesin dinleyin. Herifler filmdeki duş alma olayına bile değinmiş. Bayıldım abi. Mükemmeldi ya tek kelimeyle. Bak vallahi billahi mükemmel. Oyunun hikayesini kesinlikle anlatmayacağım. Kendiniz deneyimlemenizi daha çok isterim açıkçası. Ama atlamadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer Robocop hayranı değilseniz bu oyun sizin için güzel vuruş hissiyatı olan sıradan bir FPS oyunundan ileri gitmeyecektir. Yani beklentinizi ona göre ayarlayın. Ha, eleştirebileceğim bir nokta daha var abi. Robocop inanılmaz ağır hareket ediyor ya. Sebebini anlayabiliyorum. Çünkü Robocop filmde de ağır hareket eden tank gibi bir karakter. Lakin abi oyunda bundan taviz verebilirlerdi diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü nihayetinde oyun oynarken bu kadar yavaş bir karakterle yürümek falan insanı bir noktadan sonra bunaltabiliyor. Hele eğer ki şehirde falan dolaşıyorsan bir yerden bir yere gitmek gerçekten mesele yani. Lakin onun dışında her şey mükemmeldi benim nezdimde. Şimdi at ağızlar çıkıp
Alan Wake 2'ye bok attın, böyle bir oyunu nasıl översin?
diyecektir. Onlara cevabım şu olsun. En azından oynanış mekaniği daha çok amına koyayım. Oyun boyunca ışık tutup adam vurmuyoruz ya da sadece tek vasfı sahne değiştirmek olan bir oyun müsveddesi değil bu oyun. Adam gelmiş bana diyor ki sen Alan Wake 2'ye bok gibi oyun diyorsan ben de senin videona bok gibi diyebilirim. Bak bak bak. Ulan 2 dakika söylediğini düşünsen bunu söylemeyeceksin biliyor musun? Aslında yok ya, o kadar salaksın ki 2 dakika değil 2 gün düşünsen yine anlayamazsın sen. Ulan morum ben sana videoları izledin diye 50-70 dolarlık pandik mi atıyorum da videoyu beleşe izleyip çok pislik biliyormuş gibi gelip laf atıp gidiyorsun. Adam sana bu paraları verdiğin bir oyunda 3 tane mekanik sunuyor. Andaval. Sen bunu okuyor olabilirsin oğlum, ben değilim amına koyayım.
Oh yeah man. Oh yeah man.
Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Hakikaten sinir bozucuydular ya. Değinmek zorundaydım. Kusura bakmayın. Neyse konumuza dönelim. Robocop sahip olduğu bütçeye rağmen mükemmel işler yapan bir oyun arkadaşlar. İşin özü bu. Oyunda zaten karakterini geliştirebildiğin yönler de var ki bunlar da bu oynanış süresine sahip bir oyun için bence yeterli. Ha, Cyborg da olsa insan beynine sahip olduğu için Murphy'nin insansı yanında ele alıyorlar oyunda. Polis merkezindeki psikologla Psikologla Psikologla
Kim? Kim?
Sen yanlış gelmişsin.
Psikologla çeşitli seanslar gerçekleştiriyorsunuz oyun içinde. Ve bu seanslarda diyalogların size bırakıldığı noktalar var. Böylelikle Murphy'nin hala orada bir yerde olduğu hissiyatını çok fazla alıyorsunuz ki bence bu çok güzeldi. Bana kalırsa bu yılın en güzel sürprizlerinden biriydi Robocop. Çünkü günümüze kadar çıkartılmış toplamda 24 tane Robocop oyunu var Rogue City ile birlikte. Lakin bunların hiçbiri bu oyun kadar kaliteli bir iş değil. Ben çok beğendim abi. Gerçekten. Vallahi çok beğendim. Neyse. Evet, geldik böylelikle puanlamaya. Çocukluğumun nostaljik hissinin sonuna kadar kökleyen bu oyun için puanım 10 üzerinden 8'dir.
Evet arkadaşlar, video böyleydi. Evet, rage geçirdiğim bir yer oldu. Çünkü orada hakikaten sinirimi bozmuştu o arkadaş. Ona bir cevap verdim. Kusura bakmayın. Videoyu kapatmadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonra kanal 50.000 olduğunda her bir 50.000'de bir kişiye PlayStation vereceğim. 50.000 yaparsanız bir kişiye 100.000 yaparsanız iki kişiye 150.000 yaparsanız 3 kişiye 200.000 yaparsanız 4 kişiye PlayStation 5 vereceğim. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeniz çok önemli. Eğer bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.